Yarın e, Avrupa Kupalarındaki e, son maçımıza çıkıyoruz. E, tabii ki devam etmek isterdik ama çok zorlu bir gruptan e, grubun dördüncüsü olarak ayrılacağız ama e, oyun olarak genelinde e, iyi işler yaptığımızı söyleyebiliriz. Yarın da son maçı oynayacağız. Yine e, güzel oyuna devam etmek istiyoruz. E, maçın sonunda e, sahada yaptıklarımızdan e, gurur duyacağımız bir oyun ortaya koymaya çalışacağız. Rakibimizin, diğer rakiplerimizin e, çekişmesi e, tabii ki önemli. E, biz de aynı bize saygı duyulacak şekilde yarın mücadelemizi sahada vereceğiz.
Ça va être un match euh, compliqué, une équipe qui doit, euh, <clears throat> qui doit attraper au moins un point euh, pour se qualifier sans avoir à regarder ce qui se passe euh, de l'autre côté. Et euh, pour nous, bah, c'est, ça va être un match euh, pour finir en beauté, j'ai envie de dire. Il va falloir, euh, il va falloir tout donner face à une équipe qui est vraiment une équipe top européenne. Et, euh, et ça va être quelque chose de... Ça va être, faut, faut sortir en beauté et puis faire en sorte que, qu'on garde la tête haute.
Zor bir maç olacağını düşünüyorum. Ee, tabii ki de rakibimizin bir puan alması onları üst tura taşıyacaktır Avrupa'da. Bizim iyi bir şekilde mücadele etmemiz lazım. Her ne kadar elenmiş olsak da Şampiyonlar Ligi'nden güzel bir şekilde ayrılıp e, buraya veda etmemiz gerekiyor.
Şimdi tabii ki e, elimizdeki bütün oyuncular çok kaliteli oyuncular. E, oyuncularımızı da maç maç e, kullanmaya çalışıyoruz. Burada tabii ki sakatlığa göre, e, yorgunluğa göre de e, değerlendirmeler yapıyoruz. üç, altı günde üçüncü maça çıkacağız yarın. E, bu yüzden e, oyuncularımızın son durumlarını yarın e, sabah gördükten sonra e, tam kararımızı vereceğiz. Ama e, sahada yine bundan önceki maçlar gibi e, elindeki en iyi on biri ortaya çıkartan e, ve en iyi e, oyuncularla e, sahada e, yer almaya çalışan. Yani bazen e, maça başlayış on biriniz ve devam edecek oyuncular da önemli oluyor. E, burada e, devam edecek oyuncular da bizim için çok önemli olacak. Yani maç stratejisi içerisinde e, bir başlayan on bir, bir de devam edecek oyuncularımız. Yani çok önemli, değerli oyunculara sahibiz. Hepsini e, kullanmaya çalışacağız.
Pour répondre à la deuxième question, moi personnellement, euh, ça m'a, ça m'a pas forcément fatigué particulièrement. C'est un rythme que j'adore, que j'ai eu euh, pratiquement tout au long de ma carrière. Jouer tous les trois jours et c'est ce qui me, c'est ce qui me convient le plus. Donc euh, c'est vrai que, c'est vrai que bah, sur, euh, depuis le début de saison, j'ai toujours été, euh, j'ai répondu présent avec le coach, joué les quatre-vingt-dix minutes des matchs. Et c'est ce qui me convient le plus. Et puis euh, bah, au niveau du jeu de l'équipe, on a des joueurs, comme le coach l'a dit, on a des joueurs de qualité, des joueurs qui savent produire du jeu, des joueurs qui aiment avoir le ballon. Et, euh, et on a essayé de produire ça, on a essayé de rendre fier un peu la nation turque, le pays, euh, et essayer de, de, de gagner des points et se qualifier pour, pour, pour le, pour le tour d'après, mais malheureusement, la réalité du terrain est tout autre. On a rencontré un groupe quand même avec un demi-finaliste de Champions League, un finaliste de Champions League et un demi-finaliste d'Europa League. Et euh, c'était très compliqué, on a fait tout ce qu'on pouvait. À la fin, euh, l'expérience, je pense, aurait pu... Euh, enfin, l'expérience qui nous a manqué euh, a forcément tourné en faveur des autres, qui eux en ont beaucoup.
Beni çok yormadı aslında. Benim sevdiğim bir ritim. Üç günde bir maç yapmak e, benim de gerçekten çok hoşuma gidiyor. Sezon başından beri de zaten hocama da hep oynayabileceğimi söyledim. Ben kendimi gerçekten hazır hissedebiliyorum. Bu tempoyu kaldırabildiğimi düşünüyorum. İyi oyuncularımız var. Tabii ki de hepimiz iyi bir oyuncu grubuyuz burada. Ama tabii ki Şampiyonlar Ligi'nin de bazı gerçekleri var. Ee, yarı finalistlerle, finalistlerle e, beraber eşleştik. Zor bir gruba düştük. Ve tabii ki de e, ne kadar iyi olsak da, elimizden geleni yapmış olsak da o gerçeklerin karşısında e, çıkmayı başaramadık. Sonuçlar da ondan ötürü oldu.
Şimdi e, bir kere çok kaliteli, e, iyi oyunculardan oluşan bir takım. E, son e, maçlara da baktığımızda daha da formda olan bir takım. E, bizim oynadığımız döneme göre daha e, oyuncuların sakatlıktan dönen oyuncularla birlikte e, daha da formda olan bir takım. E, son iki Şampiyonlar Ligi maçını kazandılar. Ee, özellikle e, bu maçı da çok e, kazanmak isteyecekler. E, ilk maçtan belki değişik atmosfer. E, biz ilk maçta çok fazla pozisyon bulduk. Rakibimiz de e, bize karşı çok fazla e, pozisyona girdi aslında. E, zaten böyle bir takım e, Paris takımı. Yani en ufak şans verdiğinizde e, kalenize gelebilecek bir takım. E, ama e, oyun içerisinde e, çok ofansif oynadıkları için e, savunmada özellikle boşluklarda bırakabilen bir takım. İyi çıkarsanız onlara da pozisyona giriyorsunuz. Yani birçok maçta bunu gördük. Bizim maçımızda da bunu gördük. İlk maçta çok fazla e, şans gelmişti, at, gol atamamıştık. E, burada e, yakaladığımız şansları e, gole çevirmeye çalışacağız. Rakibimize daha az pozisyon vermeye çalışacağız.
Euh, j'ai envie de dire un peu comme tous les, un, un peu comme tous les buts, dans le sens où bah, un attaquant, à chaque fois qu'il marque, ça le rend très heureux. Il est très content. Et euh, c'était une joie totale. Et euh, d'un autre côté aussi, euh, c'est un but qui nous a permis à nous, Chelsea, à l'époque, d'atteindre les demi-finales de la Champions League, qui n'est pas quelque chose qui est vraiment donné à, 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 à tous. Et euh, de pouvoir marquer en quart de finale pour Chelsea et d'atteindre les demi-finales, pour moi, c'était euh, c'était un grand moment. Et euh, oui, Paris a la qualité, en cas de qualification demain, euh, Paris a la qualité, de, la, la, a le potentiel, la qualité de pouvoir, de pouvoir aller au bout. Et, euh, et s'ils se qualifient demain, j'espère qu'ils iront au bout.
Tabii ki her gol e, attığımda ben sevinen bir oyuncuyum. Zaten her forvet oyuncusu da gol attığında sevinir. Benim için Paris'e karşı e, gol atmış olmak Chelsea forması altında, özellikle çeyrek finalde e, Chelsea formasıyla e, çok mutluluk vericiydi.
Diğer soru için de söyleyebileceğim, Paris zaten potansiyeli olan bir takım, gerçekten çok güçlü bir takım. E, gruptan çıktığı takdirde tabii ki iddiasını koruyacaktır ve en iyi iddialı takımlar arasında devam edecektir mücadelelere.
Evet, e, genel olarak baktığımızda e, tabii ki oyun olarak e, belki doksan dakikalara yayamasak da e, maçların içerisinde bölüm bölüm e, rakiplerimizle e, ciddi oranda e, başa baş oynadığımız bölümler, üstüne oynadığımız bölümler ortaya çıktı. E, bazen tabii ki e, ilk senemiz e, bunun şeyini ilk iki maçta biraz daha fazla yaşadık, tecrübesizliğini. E, basit goller yedik. E, belki girebileceğimiz, atabileceğimiz, normalde atabileceğimiz pozisyonları gole çeviremedik e, ve e, aslında e, üçüncü maç Manchester maçında kazandığımız galibiyet e, biraz bizim için geç gelmiş bir galibiyetti. Ama bu grupta e, yer almak, e, bu tür önemli takımlarla oynamak, çünkü yani kadro olarak da, kadro sayısı olarak da, yani rakiplerimizin kadro sayısıyla bizim kadro sayımız, bütçelerimiz e, tabii ki bir değil ama e, gerçekten ben burada e, organizasyon boyunca oyuncularımla e, saha içerisinde hiçbir maçı e, bırakmadıkları için gurur duydum. E, bu da e, bir teknik adam için çok önemliydi. Öz eleştiriler tabii ki yaptık. Hem kendimiz için hem oyuncularımız yaptı. E, herkes bu öz eleştirileri yapıyor. Maç maç değişen e, kararlar aldık ama dediğim gibi sonuçta baktığımızda inşallah yarın da aynı şekilde bitirirsek e, önemli bir organizasyonun, önemli takımların olduğu grupta e, geriye iyi işler, iyi şeyler bıraktığımızı düşünüyorum ama e, tabii ki burada önemli olan e, ilk iki veya ilk üç içerisinde olmaktı. E, bunu başaramadık. Bunun üzüntüsünü de yaşıyoruz.